Evet. Buyurun bakın. Savcı Bey. Yemekten önce aperatif bir şeyler ister misiniz?
Allah kulağa güzel geliyor.
Savcı Bey. Vay be.
Ya böyle olmadı ki ben oturdum her şeyi siz yaptınız. Ellerinize sağlık vallahi nefis görünüyor masa.
Ellerinize sağlık Selim, sağ olun.
Wow, sofra çok güzel olmuş ha.
He.
Gül.
Hı?
Uyudu mu Elif?
Ya, Derya salıyor.
Ya nerede kaldı bunlar? Öldüm açlıktan ya.
Kızlar bir şey diyeceğim bak. Bu kırmızılar var ya sadece size özel ha. Ona göre.
Oğlum ben de kırmızı içecektim ya.
Ya Ender kızlar için diyor.
Sana mavi hazırladım kardeşim, ister misin?
Ne mavisi?
<laughs> Aşağıda. Kırmızı mı mavi mi? Hangisini istiyorsun?
Ha, geldiler.
Nasıl özledim vallahi. Dünür de yok ha. Nereye gitti acaba?
Çıkar şimdi anne.
Oğlum.
Canım.
Oğlum. Oh oh benim güzel oğlum. Oh.
Çok özledim seni.
Ya ben nasıl özledim. Gel bakayım gel ikinize birden şöyle ha. Of. Tahinim pekmezim bunlar benim be. Tahinim pekmezim.
Hadi anne hadi.
Ver çantanı bana.
Elif bekliyor hadi.
Dur.
Var mı başka?
Ya, manyak mısın? Elbette var. Gel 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 hadi yardım edeceksin daha.
Unutmayın.
Allah Allah.
Aa bak. Kürkümü unuttum ya.
İyi misin? İyi misin?
Hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.